İyi günler sevgili takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Serpil'in mutfağından hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bugün reçel tarifi paylaşacağım sizlerle. Yaklaşık 3 haftadır bu reçelleri yaptım. Fakat seslendirmek bugüne nasip oldu. Çünkü vişne ve çileğin tam mevsimi arkadaşlar. Hatta bitmek üzere. Ben Antalya'da yaşıyorum. Yani pazarlar çilek ve vişne dolu. Gerçekten çok lezzetli. Tam mevsimi. Çilekler de harika tatlı, vişneler de aynen öyle. Bizim bu yıl tayinimiz çıktı eşimin görevi nedeniyle. Benim geçen yıldan dolabımda vişnelerim duruyordu. Kalan vişnelerimi bu şekilde reçel yaparak değerlendirdim. Ben böyle yazdan tam mevsimi şimdi vişneleri alıp çekirdeklerini ayıklıyorum. Poşetleyip güzelce dolapta bekletiyorum. Kışın pastalarımı süslemek için de kullanıyorum. Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi çileklerimi taze aldım pazardan. Çok da güzel çilekler, tatları da mükemmel. Çok tatlı, gerçekten çok şeker istemiyor. Fakat reçeli biliyorsunuz tam ölçüde hazırlamaya çalıştım sizler için. Çilekleri böyle dilimlemeden önce muhakkak saplarıyla birlikte yıkıyorum. Çünkü çilek kendi suyunu salmasını istiyorum. Bu şekilde daha da lezzetli oluyor. Öbür türlü saplarını falan temizledikten sonra çok su çekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi çilekleri bir ölçü kabına aldım. Aynı elimle gösterdiğim çizgi kadar çilek vardı. Aynı şekilde şekerini de aynı ölçüde üzerine ekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde buzdolabında bir gece beklettim. Üzerine bir kapak kapattım, bir gece beklettim. Vişnelerimi de dondurucudan hemen çıkarır çıkarmaz yine ölçü kabına aldım. Ölçü kabında ne kadar vişnem varsa aynı ölçüde şeker katacağım üzerine. Onları da bu şekilde bekletiyorum. Yine buzdolabında, Antalya çok sıcak olduğu için mümkün olduğu kadar sıcak bölgedeki arkadaşlar buzdolabında bekletebilirler. Ya da daha serin bir yerde, kiler gibi daha serin bir yeriniz varsa. Şu an Antalya'da hava 44 derece. Yani mümkünü yok. Bu sıcakta kesinlikle buzdolabının dışında hiçbir şey taze ve tadı güzel kalmıyor arkadaşlar. Bu şekilde aynı ölçüde yine şekerini de üzerine ekleyerek onu da bir gece bekletiyorum dolapta. Ve sıra geldi pişirmeye. Şimdi ben Reçellerim kendi sularını verdi arkadaşlar. Kesinlikle üzerine su katmıyorum. Fakat ben acele pişirmek istiyorum hemen diye kavanozlayayım istiyorsanız azıcık şöyle çeyrek çay bardağı su ekleyebilirsiniz. Biraz böyle bir miktar karıştırdıktan sonra kendi suyuyla birlikte kaynamaya başlayınca üzerine ben birer tatlı kaşığı tereyağını şöyle tencerenin şu kenar kısımlarına güzelce yaydım. Bir çatal yardımıyla böyle her tarafına sürdüm ki reçel piştiği zaman köpük köpük olacak ya. O zaman reçelimizin taşmasını engelleyeceğiz. Hem de çok güzel bir aroma katıyor reçele tereyağı. Birçok arkadaşım da bunu yapıyor biliyorum. Fakat bilmeyenlere de buradan duyurmuş olayım. Bakın şimdi sizlere birazdan göstereceğim. Tencere bu şekilde beklediği zaman taşacak. Bakın hiç ateşini falan da kısmıyorum. Aynı bu şekilde etrafındaki tereyağı taşmasını engelliyor. Reçellerimizi yaklaşık 45 dakika kaynatmamız yeterli olacaktır. Ben de 40-45 dakika arası kaynattım. İyice kaynadıktan sonra üzerlerine, her birinin üzerine 1,5 nohut kadar limon tuzu atıyorum. Bakın arkadaşlar, ölçüsünü de gösteriyorum. Birine böyle 1,5 tane. Diğer ölçüm az olduğu için ona da bir nohuttan biraz daha fazla bir limon tuzu ekledim. Bakın köpüğü de yok oldu. Bu yöntemle pişirdiğimiz zaman kesinlikle reçelimizin köpüğünü almaya gerek yok. Yani etrafına tereyağını sürdüğümüz zaman hem köpürme yapmıyor çok fazla hem de taşmıyor. Öbür türlü köpüğünü alırken hem şekerini hem de aromasını eksiltmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Muhakkak bu yöntemi deneyin diyorum. Gerçekten şekerlenmesini de engelliyor. Yani kattığınız tereyağı reçellerimizin şekerlenmesini de engelliyor. Şöyle limon tuzunu ekledikten sonra bir 5 dakika kısık ateşte kaynattıktan sonra kapattım altını. Reçellerimi güzelce kavanozladım. Hemen sıcağı sıcağına önceden kaynar suda kaynattım. Şöyle 5 dakika kaynattığım kapakları da üzerine iki geri bir ileri şeklinde güzelce kapattım. Ters çevirerek lavabonun üzerinde bir gece bekletmem yeterli oldu. Dilediğiniz zaman açıp kullanmanız için çok güzel bir formül. Gerçekten konserveler için, reçeller için harika bir formül. Her geçen gün bir güzellik öğreniyoruz arkadaşlar. Sizler için kaselediğim reçellerimi şimdi göstereceğim nasıl bir kıvam olduğunu.
Ben böyle sabah olduğunda reçellerimi düz çevirerek şöyle sizlere güzel bir video çektim. Gerçekten kıvamı çok güzel. Tam da ekmeğin üzerine sürülmelik. Dilerseniz kaymakla, dilerseniz tereyağıyla birlikte çok lezzetli bir sunum olacaktır. Arkadaşlar, sizlerden bir isteğim var. Tarifimin daha çok kişiye ulaşması için muhakkak paylaşın. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Mutlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın arkadaşlar.